Öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün buraya yardımcı doçent doktor İbrahim Kaplan hocamızı İlahiyat Fakültesi Erciyes, pardon, aklım kendi üniversitemize gitti. Ee, Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim elemanı yardımcı doçent doktor İbrahim Kaplan hocamızı Hazreti Muhammed ve Güven Toplumu adlı konferansı vermek üzere okulumuza davet ettik. Kendisi de bu davetimizi geri çevirmedi ve sizlerle buluşmak için aramıza teşrif etti. Öncelikle hocamıza hoş geldin diyoruz. Konferansımıza başlamadan önce hocamız hakkında size kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Ee, hocamız aynı zamanda Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi aynı dönemde mezun olduğumuz çok kıymetli, değerli bir arkadaşım benim. Sınıf arkadaşım oluyor kendisi. İbrahim Kaplan arkadaşları arasında her şeyden önce güvenilirliğiyle, doğru sözlülüğüyle ve ahlak ve hayasıyla arkadaşları arasında her zaman için beğeni kazanan son derece kıymetli bir arkadaşımız. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kütahya'da dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Kütahya'da tamamladı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. Aynı yıl üniversitenin İlahiyat Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladı. Erciyes Üniversitesi'nde yüksek lisans, Ankara Üniversitesi'nde doktora eğitimi aldı. Doktora eğitimi sırasında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde çalıştı. İnönü Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yaptı. Halen Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kelam Anabilim Dalı öğretim üyesi olarak çalışmakta olan yardımcı doçent doktor İbrahim Kaplan evli ve iki çocuk babasıdır. Bilimsel dergilerde pek çok makalesi yayınlanan İbrahim Kaplan'ın eserlerinden bazıları şunlardır. İslam inanç esasları, kelama dair görüşleriyle Muhammed İkbal, İslam'a göre Hristiyanlık, kelam açısından tahrif ve kutsal kitapların mevkuf Mevsukiyeti adlı eserleri de yayınlanmıştır. Şimdi sevgili hocamızı sizlerle buluşması için kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, Sayın Müdürüm, saygıdeğer meslektaşlarım ve geleceğimiz, umudumuz sevgili gençler. Aranızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Öncelikle Murat Hocama teşekkür ediyorum, Müdür Bey'e teşekkür ediyorum. Beni buraya davet ettiler, nazik davetlerinden ötürü. İnşallah bugün burada Hazreti Peygamber ve Güven Toplumu adlı bir sunum yapmaya çalışacağım. Şimdi elbette bugün çok ciddi anlamda güven bunalımı ya da güven krizi yaşıyoruz. Bunun sebepleri nelerdir? Bu konuda bir model olabilir mi? Onun üzerinde duracağız. Kainat Allah Teala'nın insana bir emanetidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de emanetin dağlara, taşlara teklif edildiği fakat bunu onların kabul etmediği, sadece insanın kabul ettiğinden bahsedilir. Devamında insan emaneti kabul ettiği halde zalim ve cahil olarak nitelendirilir. Aslında emaneti kabul ettiği için insana bir iltifat gerekirken böyle söylenmesinin bir gerekçesi olmalıdır. İşte insan fıtratından getirdiği bir takım özellikler dolayısıyla insan fıtratından getirdiği bir takım özellikler dolayısıyla bazen fıtratına aykırı davranabilmekte, kendisine, toplumuna ve çevresine zarar verebilmektedir. İşte insanı cahil ve zalim olmaktan kurtaracak olan şey nedir? Her şeyden önce insan cehaletini yenmek için bunca okullar, laboratuvarlar, kütüphaneler açmaktadır. Yine zulmünü önlemek için güvenlik tedbirleri almaktadır. Adalet sarayları yapmaktadır. Ama yine de maalesef bu güven e, krizinin önüne geçemiyoruz. Allah'ın insana yüklemiş olduğu bu kıymetli emanet her alanda güveni, huzuru, istikrarı hak etmektedir. Fakat bugün maalesef insanlık ciddi anlamda bir güven bunalımı, güven krizi yaşamaktadır. Hatta bu güven bunalımının, güven krizinin küresel ölçekte olduğunu görüyoruz. Düşünün bir kere, bazı gelişmiş ülkeler dışında dünyanın herhangi bir yerinde insanlar, çocuklar, gençler kendilerini güvende hissedebiliyorlar mı?
Her an bir bomba tehdidi, her an bir savaş tehdidi, her an bir şiddete maruz kalma tehdidiyle karşı karşıyayız. Peki bu durumda biz, geçer misin? Görüyorsunuz mesela Türkiye'de yaşadığımız örnekler, devam edelim. Yani bu tamamen e, güven bunalımıyla, güven kriziyle alakalı meseleler. Geçelim. Görüyorsunuz şeytanın bile aklına gelmez deniliyor ya. Her gün e, televizyon haberlerinde, gazete haberlerinde biz bunlara şahit oluyoruz. Hakikaten hiç kimsenin aklına gelmeyecek dolandırıcılık, e, hile, aldatma, birilerinin emeğini çalma. Mesela geçenlerde Adana'dan bir haber vardı. Bir kadıncağız e, geçim zorluğu da çekiyor. E, çocuğuna takılan e, çeyrek altınlar biriktiriyor ki daha sonra bir ihtiyacını karşılayabilsin diye. E, fakat birileri gelip diyor ki e, telefonla, efendim sizin bu altınlarınıza bir şekilde e, FETÖ şöyle bulaşmış, böyle bilmem ne olmuş. Altınlarınızı bize verin ki biz onu temizleyelim tarzında. Kadıncağız da elinde avucunda ne varsa hepsini e, veriyor dolandırıcılara. E, bunlarla hemen hemen her gün karşılaşıyoruz. E, işte bu e, toplumun e, bugün karşılaştığı güven krizinin e, önemli örneklerinden e, bir tanesidir diyebiliriz. Evet, internette dolandırıcılık e, malum, işte akıl almaz vurgun. Bunları sadece birer örnek olarak e, vermek istedim. İşte görüyorsunuz e, yine çeşitli şekillerde aldatma, hile, yalan, dolan. Peki bu güven bunalımını aşmanın bir yolu var mıdır? Bir güven toplumu modeli var mıdır? Bunu inşa edebilir miyiz acaba? Bu modelden hareketle güven ve huzur içerisinde yaşayacağımız bir toplum inşa etmek mümkün müdür? Geçelim. Evet, önce güven nedir? Bunun bir tanımını yapmak istiyorum. Ee, korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma. Değil mi? Her şeyden önce e, korkudan emin olma, e, aldatmadan emin olma, kendini rahat ve huzur içerisinde hissedebilme duygusudur diyebiliriz. Geçelim. Evet, şimdi e, az önce sorduğumuz soruya tekrar geri dönmek istiyorum. Yani acaba biz güven ve huzur içerisinde yaşayabileceğimiz bir güven toplumu inşa etme e, imkanına sahip miyiz? Böyle bir imkanımız var mı bizim? Ya da bu konuda bize model olacak bir örnek var mıdır? İşte onun için e, Tekrar Kutlu Doğum Haftası'nın ana temasına dönecek olursak Hazreti Peygamber ve güven toplumu tırnak içerisinde o kavram üzerinde durmamız gerekiyor. Hazreti Peygamber tebliğ faaliyetlerine başladığında nasıl bir ortamda yaşıyordu? Bu ortam içerisinde onun ahlakı, karakteri nasıl şekillenmişti? Ve Hazreti Peygamber ortaya koyduğu ilkeler ile, Allah'tan alıp insanlara iletmiş olduğu ilkeler ile nasıl bir e, toplum inşa etti? Toplumda nasıl bir e, değişim meydana getirdi? Gerçekten insanlık tarihi açısından Hazreti Peygamber'in doğumu ve yaşayışı oldukça önemli. İkinci bir Nuh tufanını yaşayabilirdi. Yani Hazreti Peygamber bir anlamda insanlığın yok oluşunun önüne geçmiştir diyebiliriz. Evet, geçelim. Şimdi burada toplumsal, kültürel, dini anlamda nasıl bir ortamda yaşıyordu Hazreti Peygamber? Şimdi toplumsal olarak hepimizin bildiği, çok fazla detaya girmeyeceğim. Cahiliye toplumu dediğimiz bir e, toplumda yaşamaya başlamıştır Hazreti Peygamber. Bu cahiliye toplumunun temel özellikleri nelerdir? Mesela burada hakim olan bir takım dinler vardır. Nedir? Putperestlik. Putperestlik tamamen insanın zihnini parçalayan, insanın onuruna aykırı olan bir inanma biçimidir. Az da olsa Yahudi ve Hristiyan gruplara rastlıyoruz. Ama genel dini eğilim nedir? Putperestlik. Bir de Hazreti İbrahim'in öğretilerini devam ettiren Haniflerden söz edebiliyoruz. Bunlar nasıl ibadet edeceklerini bilmedikleri halde Allah'ın varlığı ve birliğine inanan e, küçük topluluklar olarak biliniyor. Şimdi kabilecilik hayatının, kabile hayatının hakim olduğu bir ortamda esas mesele şudur. Her halükarda benim kabilem ve benim kabileme mensup olan insanlar haklıdır. Peki haksız olduğu durumlarda ne vardır? Birinci kural tekrar devreye girer. Ee, mesela herhangi bir A kabilesinden birisi suç işlediğinde o suç ona ait değildir. Bütün kabile o suçu yüklenir. Onun için de kabileler arasında yıllarca süren savaşlar meydana gelmektedir. Bu savaşlar neticesinde pek çok insan hayatını kaybetmektedir. Ufak tefek meseleler yüzünden e, kabileler arasında meydana gelen savaşlar ölümlere, yıkımlara, ailelerin parçalanmasına sebep olmaktadır. Şimdi kadına ve kız çocuklarına hiç değer verilmediği bir ortamdan bahsediyoruz. Yine Hazreti Peygamber'in doğduğu Mekke'de. E, Hani hepiniz bilirsiniz, e, Kur'an-ı Kerim'de de ifade edilir. Birisine bir kız çocuğu müjdelendiği zaman e, tamamen suratı asılır, e, kıpkırmızı kesilir, sanki büyük bir günah işlemiş gibi bir psikoloji içerisine girer.
Yüzü kapkara karın.
Halbuki Allah Teala bütün insanları eşit olarak yaratmıştır. İşte Kur'an-ı Kerim'in ve Hazreti Peygamber'in insanlığa sunduğu en büyük e, en büyük e, hediyelerden birisi insan haklarına, özellikle de kadın haklarına verdiği önemle ilgilidir diyebiliriz. Şimdi e, yine bu ortamda güçlülerin her zaman haklı olduğunu görüyoruz. Güçlü zayıfı ezmektedir. Kölelik düzeni var. Köleler e, bir insan muamelesi görmemektedir.
Terledim.
Yani toplum, toplumda sınıfsal bir ayrımdan bahsetmek mümkündür. Geçelim. Kısacası bu dönemde arkadaşlar insanlık onuru ayaklar altındadır. İşte bu insanlık onurunu tekrar ayağa kaldıracak, dünyaya barış ve huzuru getirebilecek olan sadece ve sadece peygamberlerdir. Bunun dışında bir insan, bir grup ya da bir kitle böyle bir hareketi gerçekleştiremez, böyle bir değişimi, dönüşümü meydana getiremez. Ancak ve ancak insanlık onurunu ayağa kaldırmak, yerlerde gezen insanlık onurunu tekrar ayağa kaldırmak peygamberlerin başarabileceği bir şeydir diyebiliriz. Hazreti Peygamber biliyorsunuz kırk yaşında e, risalet göreviyle, yani peygamberlik göreviyle görevlendirilmiştir. Fakat Hazreti Peygamber'in kırk yaşından önceki hayatına baktığımızda da hiçbir cahiliye adetine bulaşmadığını görüyoruz. İçki, kumar gibi alışkanlıkları olmadığı gibi Hazreti Peygamber'in hiçbir şekilde yalan söylediğine şahit olmamıştır insanlar.
Coğrafya açıdan
Geçelim. Mesela Hazreti Peygamber tebliğ faaliyetlerine başladığında e, Bizans İmparatoru Ebu Sufyan'a diyor ki, ya Muhammed diye birisi çıkmış, o bir şeyler söylüyor. Siz ne diyorsunuz? İşte o diyor ki o bizim geleneklerimize, atalarımızın dinine aykırı bir şeyler söylüyor. İmparator kısa bir soru soruyor. Diyor ki, peygamberlik iddiasından önce Hazreti Muhammed'in yalan söylediğine şahit oldunuz mu? Bakın bu soru Ebu Sufyan'a, yani Hazreti Peygamber'in ve ilk Müslümanların en azılı düşmanına soruluyor. Cevap şu: hayır, biz asla Hazreti Muhammed'in yalan söylediğine şahit olmadık. İmparatorun buradan bir çıkarımı var.
doksan.
Diyor ki, insanlara karşı yalan söylemeyen Allah'a karşı da yalan söylemez.
İşte burada önemli bir nokta devreye giriyor sevgili arkadaşlar. Bir dinin üç temel unsurundan bahsedebiliriz. İman, ibadet ve ahlak. Aslında dinin kurmak istediği insan tipi özellikle ahlak ilkelerinde gizlidir. İman ve ibadet ahlaklı insan inşa etmenin birer yolu, bir başlangıcı ve bir vasıtası olarak görülebilir. İhsan, işte adalet e, ya da ahlak dediğimiz şey özellikle ihsan kavramıyla ifade edilir e, Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde. İhsan nedir? İhsan, Allah'ı gör, görüyormuşsun gibi davranışta bulunmaktır. Bu ne demek? Yani Hazreti Peygamber bunu böyle söylediğinde tabi soru da devamında geliyor. Zira diyor Allah Teala seni, seni görüyor fakat sen onu göremiyorsun. Sen onu göremesen de Allah Teala seni görüyor. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. Ee, yaşadığımız pek çok ortamda güvenlik kameraları var. Bu güvenlik kameraları suçun işlenmesini engellemek, suç işlendiğinde bunun tespitini gerçekleştirmek. Teşekkür ederim.
Çeksene abi.
Evet, ortam çok sıcak. Sizden kaynaklanıyor. Ee, suçun işlenmesine engel oluyor. İşte ihsan kavramı da bir anlamda hayatının her aşamasında insanların gözetildiğini, eylemlerinin takip altında olduğu bilincini vererek insanların ahlak dışı davranışlardan e, engellenmesine yaramaktadır. E, bu anlamda İslam'ın ahlak ilkeleri, Hazreti Peygamber'in ortaya koyduğu ahlak ilkelerinde temel yaklaşım tarzı şudur: İnsan her an gözetim altındadır ve bir gün yaptıklarından hesaba çekilecektir. Öyleyse ahlakı, ahlaklı davranışları karakterinin bir parçası haline getirmelidir. Devam edelim. Şimdi Hazreti Peygamber'e, Hazreti Muhammed'e peygamberlik görevi verilmeden önce bile toplumunda bir e, toplumunda Muhammedül Emin lakabının verildiğini görüyoruz. Ne demek bu? Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed. Hani az önce e, Bizans İmparatoruyla Ebu Süfyan'ın örneğinden hareketle söylemiştim ya, en azılı düşmanları bile Hazreti Muhammed'in yalan söylemeyeceğini biliyor.
Yalan söylemediği e, toplumu tarafından biliniyor. Bununla ilgili başka örneklerimiz de var. Birazdan üzerinde durmaya çalışacağım. Evet, devam edelim. Ben burada e, el emin sıfatı neden verilmiştir sorusunun cevabı da herhalde kendiliğinden e, verilmiş oluyor. E, mesela Hılfül Fudul denen bir dernek var. E, pek çoğunuz bunu biliyordur. Hazreti Peygamber haksızlığa uğrayanların hakkını temin et, edebilmek için kurulan bir derneğe daha genç yaşlarındayken üye olduğunu biliyoruz. Yine biliyorsunuz Hazreti Hatice Validemizle evliliği, Hazreti Hatice Validemiz ticaretle uğraşan zengin bir iş kadını. Ticaret mallarını teslim edece-, edebileceği, işlerini güven içerisinde bırakabileceği birisini ararken Hazreti Muhammed'i duyuyor ve ona, e, ticaret yapma teklifinde bulunuyor. Bakın evliliğinde de yine güveni, onun, e, toplum içerisinde kazanmış olduğu güven önemli oluyor. E, başka örnekler üzerinde de yine durmaya, e, çalışacağız. Devam edelim. Evet, Hazreti Peygamber cahiliye döneminin yaygın olan az önce bahsettiğimiz adetlerine hiçbir şekilde uymamıştır. Onlardan uzak durmaya çalışmıştır. Evet, şimdi güvenin tanımını yapmıştık az önce. Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in sözlerinde güven nasıl tanımlanıyor? Bakın Hazreti Peygamber e, mümini tanımlarken şunu diyor. Mümin bütün insanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Yani arkadaşınızın güvenilirliğinden bahsederken nasıl yani diye bir soru sorulsa herhalde şunu söylersiniz. Yalan söylemez, verdiği sözü yerine getirir. Değil mi? Benim hakkımda veya başka insanlar hakkında kötü düşünmez. Arkamı döndüğümde dedikodumu yapmaz. Eğer bir sır veriyorsam sırrıma sahip çıkar. Bunlar insana ait, insanlığa ait temel erdemlerdir ve güven kavramıyla yakından ilişkili e, kavramlardır. Şimdi müminin tanımını yaparken ne demiştik? Elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kimsedir. Aslında arkadaşlar güven hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Yani önce mesela iman tanımında da önemli bir kavramdır güven. İnsanın kendisini güvende hissetmesi. Başkalarına güven telkin etmesi, yaratıcısına karşı güven telkin etmesi, çevresine karşı, yaşadığı kainata karşı güven içerisinde olması ve güven hissetmesi e, insandan beklenen davranışlardır diyebiliriz.
Evet, Hazreti Peygamber'in bu anlamda gönderiliş amacı e, güzel ahlakı tamamlamaktır şeklinde ifade ediliyor. Güzel ahlakı tamamlamak. Ahlakın tanımı ya da ahlak dediğimizde aklımıza gelen ilk şey şudur, hepinizin bildiği gibi: kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi sen de başkasına yapma. Öyleyse e, burada insan güvenilir davranışlar sergilemekle, doğru ve dürüst davranmakla aslında kendisini de güvence altına almaktadır denilebilir. İşte sevgili arkadaşlar, Hazreti Peygamber e, döneminde e, bunca hırsızlığa, yolsuzluğa, adam kayırmaya, rüşvete, zulme engel olabilecek e, bir takım ilkelerle insanlığı aydınlığa kavuşturmuştur. Yer altın, yerler altında sürünen, ayaklar altında sürünen insanlık onurunu tekrar ayağa kaldırabilmek için bir takım ilkeler ortaya koymuştur. Evet, e, ne diyor Hazreti Peygamber? Ahlakı güzel olan insan her yaşta e, güzeldir. Şimdi bakın, meseleyi sanırım biraz daha güncelleştirmemiz gerekiyor. Bugün çevremize baktığımızda ya da herhangi bir alışverişe çıktığımızda acaba kendimizi güvende hissedebiliyor muyuz? Gece yatarken sabah e, sağ salim kalkabilmek adına kendimizi güvende hissedebiliyor muyuz? Akşam televizyonda haberleri izlerken güzel şeyler duyabiliyor muyuz? Acaba bu toplum bu hale nasıl geldi? Özellikle Müslüman toplumlara baktığımızda bu sıkıntının daha ciddi olduğunu görüyoruz. Şimdi bu konferans için hazırlıklarımı yaparken şöyle bir araştırma yaptım. Acaba Müslüman ülkeler güvenilirlik açısından nerelerde? Sizce nerelerdedir? Yani Hazreti Peygamber'in getirdiği bir e, model var, insanlara sunduğu bir model var ve bugün Müslüman toplumlar güven açısından, güven sıralamasında nerelerde? Yani bulamadım. Çok enteresan. yüz, yüz on altı ancak buralarda yer bulabiliyor. Peki arkadaşlar, o zaman insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Acaba sorun dinde mi? En güvenilir ülkelere bakıyorsunuz. İsveç, Kanada, Danimarka, Lüksemburg, Yeni Zelanda. Yani içerisinde bir tane Müslüman ülke yok.
O zaman bir sorgulama yapmamız gerekiyor. E, Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda yani yetim hakkına bu kadar önem veren, insanın insan olması bakımından sahip olduğu hakların korunma noktasında, korunması noktasında bu kadar hassas olan dinin mensuplarının bu halde olmasını izah etmemiz gerekiyor. Yine o dinin tebliğcisi Hazreti Muhammed'in en bilinir tarafı güvenilirliği. Şayet arkadaşlar Hazreti Peygamber güvenilir bir insan olmasaydı İslamiyet'in bu kadar kısa süre içerisinde yayılması mümkün olmazdı. Yani komşuluk haklarından öyle bir bahsediyor ki sanki komşuyu komşuya mirasçı kılacakmış gibi. Ama bugün bakıyoruz, hakikaten İslam toplumları ciddi anlamda bir güven bunalımı ve güven krizi yaşamaktadır. Benim inancım dinde bir sorun yok, fakat sorun herhalde Müslümanlarda. Müslümanları bu hale getiren şey nedir diye soralım. Herhalde Müslümanları bu hale getiren şey dinin ana ilkelerinden, temel ilkelerinden, temel kaynaklarından uzaklaşmaktır diyebiliriz. Yani iman kelimesinin anlamında bile bir güven kavramı varken bugün Müslümanların bu halde olmaları Müslümanların tembelliğiyle, cehaletiyle, hırslarına yenik düşmesiyle izah edilebilir. Sevgili arkadaşlar, bugün Müslüman toplumlar maalesef farklı araçlarla uyutulmaktadır. Dizilerle uyutulmaktadır. Yarışma programlarıyla uyutulmaktadır. Survivor'larla uyutulmaktadır. Evet, belki de çoğunuz sürekli takip ediyorsunuz.